Bugün beş Nisan Çarşamba, A bir Capital'den herkese günaydın. A B D ekonomisine dair endişeler gelen veriler eşliğinde bir sağa bir sola dönüyor. Yine dün açıklanan fabrika siparişleri verisinin Şubat ayında yüzde sıfır nokta beş gerilemesi beklenirken yüzde sıfır nokta yedi oranında gerilemesi sıkıntılı bir görüntü yarattı. Diğer taraftan JOLTS açık iş pozisyonu verisi ise iki bin yirmi bir yılından bu yana ilk kez on milyonun altına geriledi ve on buçuk milyon beklenti altında dokuz bin dokuz yüz otuz olarak açıklandı. İstihdam verisinde gelen soğuma sinyalleriyle beraber artık dikkatimizi Cuma günü açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisine vermiş durumdayız. Sonuç olarak iş gücü piyasası çok sıkı olmaya devam ediyor. Ancak açık işlerdeki azalma Fed'in aylardır bahsettiği yumuşamanın gerçekleşmeye başlayabileceğini gösteriyor. Asya tarafında hisse senetleri açılışla birlikte ilerleme kaydetmek için mücadele etti. Dolar değer kaybetmeye devam ederken tahviller kazançlara sarıldı. Yavaşlayan A B D işgücü piyasasının işaretleri yatırımcıları ekonomik görünüm konusunda tedirgin ederken beklenenden daha büyük bir faiz arttırımı gündeme geldi. Ardından ise Yeni Zelanda Merkez Bankası gösterge nakit oranını elli baz puan arttırarak yüzde beş nokta yirmi beşe yükseltti ve kararın ardından Yeni Zelanda doları yaklaşık yüzde sıfır nokta dokuz değer kazandı. Asya'da Hong Kong ve Çin piyasalarının kapalı olması nedeniyle M S C I'nin Japonya hariç Asya Pasifik Endeksi yatay seyrederken Japon Nikkei Endeksi yüzde bir düştü. Petrol fiyatları beklenen A B D ham petrol stoklarındaki düşüş ve OPEC Plus'ın en son üretim kesintisi hedefleri üzerine açılışla birlikte yükseldi. Brent ham petrol vadeli işlemleri varil başına otuz sekiz sent artarak seksen beş nokta otuz iki dolara yükseldi. A B D W T I ham petrolü varil başına otuz üç sent artarak seksen bir nokta sıfır dört dolara yükseldi. Yurt içinde beklenen verinin olmadığı yeni günde yurt dışında hizmet sektörü satın alma yöneticileri endeksi verileri, Almanya fabrika siparişleri ve A D P özel sektör istihdamı takip edilecek. Dün etkili olan güçlü alımların devamı ile güne hafif alıcılı başlamasını beklediğimiz endekste dört bin dokuz yüz seviyesini artık ilk destek noktası olarak takip edeceğiz. Bu desteğin üzerinde tepki alımlarının devamı beklenebilir. Tepki hareketlerinin devamı halinde ilk direnç olarak beş bin yüz on yedi seviyesi takip edeceğiz. beş bin üç yüz seviyesini kısa vadeli üst direnç noktası olarak verebiliriz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.